Merhaba değerli izleyen hoş geldin. Hepimizin başı sağ olsun. Bir Adanalı olarak bütün akrabaları Adana, İskenderun, Osmaniye bölgesinde yaşayan biri olarak lütfen başsağlığı dileklerimi kabul edin. Hepimizin yaralılarına acil şifalar diliyorum. Deprem hakkında çok konuşuldu. Ben size deprem sonrasında bizim hayatta kalmamızı kolaylaştıracak konulardan bahsedeceğim bir yeni seri yapıyorum ve bu serinin ilk videosu bu. Günümüz teknoloji çağı ve birçok enkaz altında kalan insan teknoloji sayesinde cep telefonları twitter, termal kameralar sayesinde hayatta kalabiliyor ee, bu süreçte birinci bölümde yani bu videoda size e, enerji ihtiyacımızı nasıl çözeriz öyle bir anda bundan kısaca bahsedeceğim ben ne gibi önlemler aldım bunu anlatıyor olacağım ee, daha sonraki videolarda da hangi becerileri kazanmalıyız? Çünkü günümüzün dünyasında hepimiz çok alıştık bir şey olduğu zaman usta çağıralım, markete bile gitmiyoruz. Ama felaket anlarında <laughs> El aletlerini nasıl kullanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Bir e, üretici, bir atölye sahibi olarak hazırsanız, enerji ihtiyacıyla başlayalım. Arkadaşlar, ben e, kendim zaten bir fener hastasıyım. Fenerleri çok severim. Çok para yatırmasam da e, hobi olarak takip ederim yeni güncel fenerleri e, ve mutlaka bir küçük fenerim olur. E, 3 tane AA pille çalışan şöyle göstereyim. Ben bunu sürekli yanımda taşırım. Eve giderken, markete giderken, işe gelip giderken. Özellikle geceleri bunu açık bir halde tutarak Bileğime takıp sallarım. Bu bir şekilde bir tehdide maruz kaldığımda aslında etrafa görünebilir olabilmek için veya bir saldırı anında kişinin gözüne tutup yüzünü, eşkalini e, anlayabilmek veya sadece korkutmak için olabilir veya dükkanı açıp kapatacağım. Eve giriş yapacağım. E, giriş kapısında e, bir karanlık ortama maruz Kalırsam yine güvenlik riski yaşamamak için bunu mutlaka yanımda taşıyorum ve bu gibi fenerler bazıları çok uzun ömürlü olmuyor bozuldukça değiştiriyorum ve sürekli yedek pil taşıdığım için de pili dibine kadar kullanmadan değiştirmiyorum e, ve bu deprem sonrasın hatta depremden birkaç gün önce yalan olmasın e, A101'de şöyle bir e, fener aldım arkadaşlar bu zam gelmediyse ya 30 lira. Bak komedi. Bir sigara fiyatına. Arkasında asılabilir bir kancası var. E, mıknatısı var. Bu da normal kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Kalem pil ne kadar bunu çalıştırır onu bilmiyorum. Hatta deprem sonrasında ben e, ekstradan yine pil almaya çeşitli marketlere gittim. Dolma pillere e, çarpı 2 zam geldiğini öğrendim. Bu fener de ee, aynı zamanda küçük bir e, az güç veren 3 ledli uzun süre dayanabilecek bir lambası var aynı zamanda ışıldak görevi de görüyor ışıldak gayet kuvvetli. Bu benim stüdyonun birkaç elektrik işini yaparken şalteri kapadığımızda bu sigortaları bağlamak için yeterli elektriği verdi. Bir enkaz altında kaldığınızda veya deprem bölgesinde sokak aydınlatmaları olmadığı için önünüzü görebilmek veya huzurla oturabilmek için konuştuğunuz insanların yüzünüzü yüzünü görebilmek için böyle bir alete ihtiyaç duyacaksınız. Dediğim gibi hala varsa A101'lerde 30 liraydı. Şu fenerde zaten yine 20-30 lira civarı gerçekten bir felaket anında hayatınızı kolaylaştırıyor. Aynı zamanda basit bir power bank yani bu çok basit bir power bank değil aslında. PD yani aynı zamanda bir cihazı şarj ederken kullanabilmenizi sağlayan bir power bank. 18 wattlık bütçem buna yetmişti yaklaşık 250 lira. Ben video fotoğraf çekimleri yaparken bunu şu an çekim yaptığım kameraya bağladığımda bana 2 saatlik, 2 buçuk saatlik bir çekim e, imkanı sunuyor kesintisiz. Bunun daha güçlüleri var arkadaşlar. E, i̇mkanı olanlar onlara yönelebilir. Anker'in e, 26500 miliamperlik e, bir power bank'i var şu an Amazon'da. E, linkini veya görselini buraya bırakmaya çalışırım. 1700-1800 liraya düştü Amazon'da. <laughs> Diğer sitelerde ise e, kaç paraydı? 2200-2500 civarı. O kadar büyük para e, bir power bank'e verilir mi diye düşünmeyin. E, o power bank'le şu görmüş olduğunuz MacBook Pro'yu e, bir tam şarj yapabiliyorsunuz ki bunun şarjı neredeyse bir gün falan gidiyor eğer siz video editing yapmıyorsanız. E, yani ihtiyacınız olan kadar alabilirsiniz veya gücünüz kadar çok eskilerden kalma şöyle bir küçük bir Power bank'im var belki 2000 miliamper bakayım ee, üzerinde Evet 2250 miliamper ee, bu çok kuvvetli değil Evet bir telefonu şarj etmeyebilir ama e, USB ile çalışan küçük ışıldaklar ışıklar var arkadaşlar e, ledler var evleri süslemekte kullandığımız bunları e, Buna bağlayaraktan bir ışıldak elde edebilirsiniz, hatta bir tane elimde var göstereyim hemen. Bu görmüş olduğunuz benim bir USB ile çalışan mikrofon ayaklığıyla beraber verilen dairesel bir ışıldak. Bunu ben sizin için bağlayayım şimdi ve çalıştırayım üstündeki düğmeye basıyorum. 2200 miliamperlik bir e, cihazdan ne kadar ışık geliyor? Evet. Gördüğünüz gibi sarı ışığı var. Bakayım. Şu an en güçlü halinde. Beyaz ışığı var. Bir de karma ışığı var. Bunu e, şöyle düşünün. Hayatta kalmak için kullandığınızı düşünün. En kısa getirdiniz ve tek renk yaptınız. Sadece sarı yaptınız. Bu sizi saatlerce aydınlatacaktır veya bir çadırda kalıyorsanız saatlerce sizi idare edecektir. O yüzden böyle bir cihazı da bulundurmanızda fayda var veya görürseniz böyle bir cihaz bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Peki bunları bu cihazları nasıl şarj edeceğiz? Hepsinin çok farklı farklı e, girişleri çıkışları var arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak eski tip USB 1.0 diye mi geçiyor 2.0 diye mi geçiyor şu tarz Samsung şarj girişli kablolardan varsa elinizde mutlaka atmayın saklayın ve bir şarj aletiyle bunları 1-2 saat içerisinde şarj edebiliyorsunuz. Bu tarz büyük miliamperli cihazları ise yine aynı şekilde zaten hızlı şarj yaptığı için kendileri de hızlı şarja uygun bu cihazlar. Markasına söyleyeyim Baseus. Yani son yeni nesil cihazlarımızın hepsi telefonlarımızın hızlı şarjla geliyor. Bu şekilde hızlı şarj yapabilirsiniz bunları da ve mutlaka ama mutlaka telefon şarjınızı da her zaman ulaşılabilir bir yerde tutun. Bu benim ee, telefonun hızlı şarjı bu da 18 watt olması lazım ee, 30 watt diyor maksimum 30 watt'a çıkıyormuş ee, bunu da çantanızın bir köşesine sokağa çıktığınızda yatarken yatağınızın başında veya çantanızda bulundurun gelelim e, diğer bunları şarj edebileceğimiz aletlere sadece orijinal şarj aletleri değil Ugreen gibi bu tarz yine hızlı şarjlar e, kablo uzatmaları sizin çok çok işinize yarayacaktır e, çünkü prizlere uzak olabilirsiniz. Yani kurulacak e, acil durum çadırları, acil durum merkezlerinde birkaç saat konaklayarak şarj ihtiyacınızı, elektrik ihtiyacınızı görebilirsiniz ve <laughs> şu an burada gösteremiyorum ama e, bir adet radyo. FM AM radyonuz olduğu takdirde o radyolarda çoğunlukla ya kalem pillerle çalışıyor ya da bunlarla. Dura Selim bunlar e, yani bu krizden önce 5 liraydı arkadaşlar çok ciddi söylüyorum. E, en son ben 25 liraya aldım. Bu şu an 65 lira marketlerde delirebilirsiniz ama uzun süre dayanıyor. Ben kendi mikrofonumun kamera üstü mikrofon için kullanıyorum. Bir sene dayanıyor ama bir radyoda ne kadar dayanır onu bilmiyorum. Bu küçük pilleri çoğunlukla tartılarda falan kullanıyoruz ama lazım olur diye almıştım. Umuyorum o tarz bir felakette lazım olmaz. 3 AA piller Bunlar da yine kumanda pili olarak biliniyor ama şu cihaz bu küçük pillerle çalışıyor. Kutusu gittiği için kutusuna koyamadığım burada kalem pillerim var yine birbirine temas etmesin ve ne denir, elektrik kaçağı yapmasın diyerekten plastik poşete ve aynı kutupları aynı tarafa bakacak şekilde stokladım. Bunlar bile yanlış kullanımda yangın çıkarabilir. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Mümkün olduğunca evinizdeki şarj olabilir aletleri e, şarjı dolu tutun ve full şarjda bunların uzun süre kalması, full dolu kalması da problem olacağı için herhangi bir felaket anına kadar bu şarjları döngüsel olarak kullanmanız gerekiyor. Mesela benim e, kameranın pilleri var. İşte Fuji'nin orijinal pili, e, Hanhel yeni getirdiler bunu Türkiye'ye. Bu da güzel bir pil. Ee, ve şu an kamerada da Sanger'in pili var. En kötü pil. <laughs> ee, Hanhel ben Sanger'i almadan önce gelmiş olsaydı bundan alırdım. Yani Fuji'nin yarı fiyatı gibi ee, ama bu da iyi Hanhel. Ee, bunlar da eğer kamera kullanıyorsanız döngüsel olarak doldur boşalt yapınca ömrünü hızlı tüketmeyecek lityum pillerdir. Lityum piller ne uzun süre tam dolu olmayı sever ne de full boş olmayı severler. İçindeki elektronların doğru düzgün çalışması için bunların arada dolup boşalması mümkünse %50'de tekrar şarja takılması gerekir diye bir bilgiye sahibim. Bunlar da acil durum anında eğer Ufak bir elektronik bilginiz varsa aydınlatma için size elektrik sağlayacaktır. En nihayetinde bunun içinde bir adet, iki adet dolma pil var. Dolma pil gibi kullanabilirsiniz. İçlerinde eğer bunların o yeşil pillerden varsa kırıp bakmadım. Yani bir fenerde takıp kullanabilirsiniz. Tekrar tekrar şarj edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda sizin için deprem sonrasında evimizin, barınağımızın inşaatında, inşasında nasıl faydamız olabilir? Şimdiden felaket yaşanmadan ne gibi beceriler elde etmemiz gerekir? Bunları anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Umuyorum faydalı bir video olmuştur. Hoşçakalın.